Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yeni gelişmeler var. Bunları beraber konuşacağım. Bu gelişmeler neler? Shiba ile ilgili gelişme var arkadaşlar. G yedi zirvesi ile ilgili gelişme var. Bitcoin ile ilgili son durum e, gelişmelerini konuşalım diyorum. Dilerseniz hemen Shiba ile ilgili e, gelişmelere geçelim. Bugün Shiba'nın en iyi gelişmesi arkadaşlar, e, en iyi son durum haberi şu Shiba ile ilgili. Son yirmi dört saatte yakım hızı, yakım oranı yüzde beş bin oranında artmış durumda. yirmi dört saat içerisinde yine bir gizemli cüzdan arkadaşlar S H I B Burn aracılığıyla on bir milyar adet S H I B yaktı. Bunlar güzel gelişme. Ee, gizemli bir cüzdan on bir milyarlık bir S H I B yakmasından ziyade yüzde yakım oranlarının yirmi dört saatte beş bin artması çok güzel bir bulgu. Fakat neden artmıyor? Yakımlar oluyor arkadaşım, neden artmıyor o zaman? Neden artmıyor? Arkadaşlar yakım, yakımlarda şöyle bir şey vardır. Yakımlar durur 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 birden patlar. Yani birikir, yanar yanar, bir, birden e, ani bir sonuç verebiliyor. Fakat şu anki yaşadığımız piyasa zaten malum arkadaşlar. Şu an piyasada yaprak kımıldamıyor. Bir sürü olay var. E, zaten G, G yedi zirvesine de ge-, geçiyoruz. Shiba ile ilgili şu iki gelişmeyi de vereyim arkadaşlar. Ondan sonra farklı şeylere geçeceğiz. Bir, e, yine lüks bir otomobil firması S H I B ile ödemeleri kabul edecek arkadaşlar. Bu da bir gelişme. İkinci gelişme ise ben ikinciyi daha çok sevdim. Kanadalı bir ödeme e, aracı şirketi arkadaşlar S H I B yakım mekanizması kuruyor. Ödeme e, aracılığı ile e, bir yakım mekanizması kuracağını bildirdi bu Kanadalı şirket arkadaşlar. İkinciyi daha çok sevdim. Bir pump yaptıracak haber mi? Şimdilik hayır. Ee, bu haberlerle bir pump yapması olası değil arkadaşlar. Fakat ikinci haberi e, sevdim. Kanadalı şirket öde, e, Kanadalı şirketle ilgili olan haberi sevdim. Bununla ilgili araştırmalarım devam edecek arkadaşlar. S H I B ile ilgili son gelişmeler bunlar arkadaşlar. Olabildiğince son gelişmeleri sizlere bildirmeye devam edeceğim. iki G yedi zirvesi toplanıyor. Neden? Stabil coin krizi çıkmıştı arkadaşlar biliyorsunuz ve G yedi zirvesi de toplanacak. G yedi zirvesi nedir? Ee, dünya üzerindeki arkadaşlar en gelişmiş ülkeler toplanır ve bir zirve yapar, bir toplantı yapar. Buna G yedi zirvesi ya da toplantısı denir arkadaşlar. Konuları ne olacak? Bu G yedi zirvesi Almanya'da toplanacak. Almanya'da bir zirve yapacak. Konuları ise kripto paralar olacak. Son dönemki bu stabil coin krizi olacak arkadaşlar. Bu, bu toplantıda bugün başlıyor. Bir iki gün içerisinde sonucunun neticesini alırız. Kripto paraları etkiler mi? Etkileyebilir, etkilemeyebilir. Bunları göreceğiz. Gözümüz kulağımızda orada. Son Bitcoin ile ilgili konuşalım arkadaşlar. Dün Pavul'a kadar biliyorsunuz ki dolar endeksi yüz üç seviyelerine kadar düşüyordu. Daha sonrasında bugün itibariyle baktığımda dolar endeksi yine başını kaldırmış, yüz dört seviyelerinde devam ediyor arkadaşlar. Bu da e, şu an için dolar kuruna bakmadım ama Türk lirası karşısında doların e, iyice yükseldiğine işaret olabilir diye düşünüyorum ki belki şu an bile yükseldi. Ben bakmıyorum. Binance'den U S D T, T R'ye olarak bakabilirsiniz. on altı seviyelerine gelmesi muhtemeldir diye düşünüyorum arkadaşlar.
E, son durum, gelişmeleri bunlar arkadaşlar. Üzüntüye gerek yok, canımızı sıkmaya gerek yok. Elbette bakın sizin canınızın sıkıldığı kadar benim de sıkılıyor. Ben buradan YouTube'dan öyle paralar kazandığım filan söz konusu değil arkadaşlar. Bir insan para kazanması için dediğim gibi yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin bir videonun izlenmesi gerekiyor. Ben de aynı kaderi sizlerle paylaşıyorum. Ben de trader yaparak para kazanabiliyordum. Fakat son günlerdeki olaylar yüzünden de bu gelişmelerden dolayı da tökezledik biraz. Peki ne olacak? Bitcoin'de son durum ne? Dediğimiz gibi dolar endeksi de yükseliyor biraz. E, bu, bu bağlamda biraz risk var arkadaşlar. Ben dün Twitter'dan bir şey atmıştım. E, bildiri açmış, bildiri yayınlamıştım arkadaşlar. Burada otuz bin dolar seviyesi ve üzerindeyken rahatım demiştim. Fakat yirmi dokuz bin dolara kadar gerilersek burada alarm verir. yirmi dokuz bin doların altı da gevşektir. Daha fazla düşüşe sebep verebilir diye bir e, bildiri yayınlamıştım arkadaşlar. Bu görüşüm yine stabildir. Devam ediyor. yirmi dokuz bin altındayız. Temkinli olmakta fayda var. Dediğim gibi cüzdan silahtır arkadaşlar. Nakit silahtır arkadaşlar. İçindeki mermiler de kademidir arkadaşlar. İki, e, son iki kademem kaldı. Son iki kurşunum kaldı. Onları da yirmi dört bin dolara eğer Bitcoin düşerse bir kurşunu orada değerlendireceğim. Diğer bir kurşunu da yirmi dört bin doların altına düşerse diye bekliyorum arkadaşlar. Son durum, son gelişmeler bunlar. G yedi zirvesinden çıkacak olan sonuçları sizinle paylaşacağım. Shiba ile ilgili olan son gelişmeleri sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Lütfen canınızı sıkmayın arkadaşlar. Do- Twitter'da Doğu Tibet olarak sizlerleyim. Birlikteyiz. Her zaman yanınızdayız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.